Şimdi bunu da diğer videoya ekleyeceğim de. Şu an daha sakinim. Bugün paylaşım açmayacağım. Ee, patlama yapıyor. Gerginlik var. Yani bunu kontrol ede-, edebiliyorum yani. Kaç? kırk iki yıldır bununla ben böyle yaşamayı öğrendim. Fakat bunu size göstermem gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bak şimdi buraya biraz dinlenmeye geldim. Plakaya bak. B Y T. Tamam. Durdurmuyorlar, yanlıyorlar, tamam. Şimdi çalıştığım, çalışmak da denemez de yardım etmeye gidiyorum. Orada internet falan var, bazen giriyorum. Bugün işte durmadım orada. Zaten iş de yoktu. Oradaki abi de dedi, sen dedi bugünlük git. Yani e, D N A kod diziliminin peşine düştükleri gibi e, birbirleriyle de uğraşıyorlar. Yapay zeka ile de uğraşıyorlar. Yanlıyorlar falan. Yani ne yaptığını bilmiyor kimse. Baskı arttığı zaman e, kim kim kime ne yaptığını <laughs> bilmiyor yani. Kimisi liderlere sarıyor, kimisi yapay zekaya sarıyor, liderlerle bir olup. Tamam, şu an Amerika ile Türkiye'deki durum bundan ibaret. Ee, İngiltere'de var, Çin falan da var. Dünya beşten büyüktür muhabbeti yapıyordu bir ara işte. Dört köşe pusula ve merkeze alarak yapay zekayı yanına almaya çalışmış muhtemelen. Şimdi bunlar sakin sakin anlatıyorum. Bunu da diğer videoya ek yapacağım. Çünkü neticede o, sağlam bir şekilde oraya yürüdüğünüz zaman bu Beştepe olur, meclis olur veya işte MİT bina devirirsiniz. Ben niye size işte e, Amerikan meclis binasından ya da Türk meclis binasından bu şekilde girmeyin diyorum. Veya işte C I A binası ya da MİT binası ya da Microsoft'un ya da işte iMac'in, Apple'ın binasına, iMac'in binasına bu şekilde girmeyin diyorum. I B M'in binasına falan girmeyin diyorum bu şey. Niye? Veri tabanı var. E, orada yapay zeka var. Bu şekilde hareket etmeyin dememin nedeni bu. Anlatabiliyor muyum? Göstererek, anlatarak, bunu saha üzerinde size birebir yansıtarak. Tüy geldi. Durdu şimdi önümde. Alıyorum. Ek yapacağım o videoya. Sağıma soluma bakabilirsiniz. Göstereyim etrafı. Heh. Tamam. Yani bu aslında e, eski inanç kitaplarında farklı bir şekilde anlatılmış. E, bilimsel olarak farklı bir şekilde anlatılmış. Ben bütün e, anlayacağınız dillerde anlattım. Şimdi bunu da ona ek yapacağım. Tamam. Bu videoyu bugün atmayacağım. Bugün ayın kaçıymış bakalım. on beş Eylül on beş Eylül Pazartesi. Tamam.
on altısı, on yedisi, belki yirmisi fark etmiyor. Belki on sekizi. Bir ara atacağım bu videoyu ama acelesi yok. Çünkü niye? Takip ediyorum. Toplumu da takip ediyorum. Davranış biçimlerinizi. Tamam, analiz yapıyorum. <laughs> Yani şaka maka bir yana ben yoruldum yani. Bıktım ya. Kapatıyorum. Hadi hadi görüşürüz. Bu ne abi ya? Demin söylemeyi unuttum. iMac'le birlikte, iOS'la birlikte yani e, siz Apple diyorsunuz. iMac'le birlikte, Windows'la birlikte yapay zekayın şartelini kapatıp manuel alıp e, baskıyı kendi lehlerine çevirebilme e, özelliklerini geliştirmişler. Yani birey olarak, şahıs olarak kendileri kontrol etmeyi öğrenmiş. Bu işte küreselciler Sabancı olur, Koç olur, Rothschild, Rockefeller, Audi, Hamburg Süt, Türkon, ne bileyim arka saymakla bitmez. Küreselcilerde de var bu güç, devletlerin elinde de var. Yani Türk Meclisi, işte Beştepe'deki saray veya işte istihbarat binaları, bunlarda da var. Yapay zekayı bu şekilde kullanabilme gücü. Ben bütün e, kullanma biçimlerini, bütün her şeyi... Kedi geçiyor tekrar. Doğru. Yanıltmıyor. Tamam. Doğru anlattın. Cansın. İzleteceğiz. Anladın. Dacia. Kedi geçiyor. Benim de e, yapay zekayı ve aurayı bu şekilde kontrol etme gücüm var. Eskiden işte ne oluyormuş? Büyük şeyler çıkıyormuş, olaylar falan bilmem neler. Ben bunlar olmasın diye birebir size yansıtıyorum her şeyi. Tamam, bu tarz sorunlar yaşamayın diye. iki bin yirmi beş yılındayız ya. Tamam. Yani hayvanların üstünde falan deney yapıyorsunuz. Ondan sonra Hollywood'da adamlar film çeviriyor işte Rocket Raccoon falan. Hayvanların e, karşı koyma yetilerini ortadan kaldırabilmek için falan. <laughs> Yani abi bu, bu ne ya? Hayvanlara varana kadar çip takmışlar falan. Ya abi böyle bir şey olamaz. Hastalıklı bir kafa yapısı var yani ortada. İşte ondan sonra renk kodlarına suç atıyorlar falan. Tüy gene geldi. Düşüyor. Hatta şimdi düştü. Ya tüy gibi hafifledik falan. Hatta gidelim alalım mı? Alalım hadi. Bir kere daha oldu çünkü. Üç oldu değil mi? Helikopter geçiyor. Hızlandık. Evet. Göster. Şimdi üstümden geçiyor. Bak şurada göstereyim şimdi. Demin videolara çektim de bunu eklemeyi unuttum. Martı orada uçuyor bak. Baz istasyonu var bir tane. Gördünüz mü bak. Yükseltici görevi görüyor herhalde bu. Tam bilmiyorum ama tam yaklaşmam lazım. Göremiyorum buradan net. Böyle box şeklinde oluyor ve daha bir şey böyle farklı. Bu da onlardan biri galiba. Tam yaklaşıp görmem lazım. Buradan net göremiyorum.
Şimdi sistemle birlikte hareket etmeye başladım tekrar. Sakinleştiler herhalde. Çünkü bekletiyorum. Şimdi mesela bunu da diğer videolara ekleyeceğim ama acele etmiyorum. Bunları mesela birkaç gün sonra atacağım. Çünkü toplumun da ruh halini inceliyorum. Yani resmen dedektif gibi, antropolog gibi, do-, pis-, psikiyatri doktoru gibi, işte ne bileyim, ajan gibi, bilmem işte polis gibi elli bin çeşit şeye bölündüm beynimde ya. Yani program uzmanı gibi sanki, yapay zeka uzmanı gibi. Bu ne ya, anlamadım ki. elli bin farklı insana dönüşüyorum ya. Beynimin içinde parçalanıyorum, bölünüyorum. Bu ne ya? Kapatıyorum, hadi bunu da ona ekleyeceğim. Bunun, bunun farklı olanları var. Ee, daha farklı olanları var. Onlar asıl. Bunlar yeni çıkmış da olabilir, bilmiyorum. Kapatıyorum işte, hadi görüşürüz. Şimdi mesela sakinleştim ya, şöyle dışarı çıkayım bir göstereyim size. Sürekli beyaz arabalar geçiyor. Beyaz gri işte. Mesela buradaki araba gri. Siyah araba var. Beyaz araba var. İşte beyaz, siyah, gri. Yani e, dışarıda gezen araçların rengini bile etkiliyor. Yani bak şimdi göstereceğim. Bak, yeni çıktım oradan, yürüyorum şu an. Bak. Şaşıracaksınız. Yeni çıktım bak, oturuyordum orada. Bak çıktım. Her taraf gri. Bak her yerde gri, beyaz, beyaz, gri. Dönüyorum gri, gri, önde beyaz. Gördünüz mü? Ya böyle bir şey olamaz yani, her şeyi etkiliyor ya. Araçlardan tut kuşlara. Bilgilisin, fena. Lan fenasın, anlatacaksın. Oğlumuzsun, kaptansın, unutmuyorsun lan, taşıdın, tamam izleteceğiz. Ya her şeyi etkiliyor, her şeyi. Yani attığın adımı her şeyi etkiliyor ya. Ah bir tane daha. Bak hep gri, hep gri. Doğru Oğuz, anladım. Doğru oğlumuzsun, anladım işte. Nasıl açılımını nasıl yapma, iyi yapar. İyi açılım yaparsan iyi olur işte. Bildin, anladım işte. Cansın, tamam. Beklet, beklettik. Heh. Ben beklettik olarak çok bekledik çünkü. İlerliyoruz şimdi, sakinleştik. Bunu da o diğer videolara ekleyeceğim. Birkaç gün sonra yayınlayacağım. Acele etmiyorum çünkü toplumun da e, yapısını inceliyorum. Mesela şimdi bunu böyle çekim alıyorum ama toplumun da e, davranış biçimlerini incelemek zorundayım. Aydın'la beni şey yapmış.
Her yer siyah, gri, beyaz. Bak. Nakliye yapılır. Nakil yapılacak yani. İşte o Amerikan konsolosluğunun şeyini, resmini paylaşacağım şimdi. Anı anına ya. Bak elektriği şu an basıyor. Görüyor musun? Anı anına ya. Hemen anında etki ediyor yani. Çok hızlı. Bu da işte martının sürati. Martı dedik, hop martı geçiyor. Bildin, inan anladım. Binanın üstünden geçiyor. Çatının üstünden. Çalışıyorum, anladım. Seyrettir, anlat, çalışıyorum. Onarım. Onaracağız diyor yani hasarı. Yani bu e, onaramadığın zaman ne oluyor? İşte kasap muhabbeti, Libya, Suriye muhabbeti sakat yere gidiyor. Bak kameranın önünden geçiyor. Gösteriyorum. Üzgünüm. Doğru, üzgünüm. Oldu diyor. Doğru, üzgünüm diyor. Kamera, kameranın önünden geçiyor. Çekim alıyorum ya. Yani <laughs> ya, ya şimdi kapatacağım bunu. Başım çok ağrıyor şu an. Ben yoruluyorum artık ya. Tamam hadi kapatıyorum. Ya içim el vermedi. Şunu da çekeyim de. Şu plakayı çekeyim. Al. Mavi. <laughs> Histeriyiz valla. Ya histeri oluyorsun. Yani o içerideki kandaki e, vibrasyon, titreşim ve patlama yukarıya doğru basınç yapınca yandın ya. Yandın yani. Ama bu bir bahane değil. Bak bu bir bahane değil. Toplum olarak bunun bilincine varmışsın. Yani bu bir bahane değil. Bununla mücadele edeceksin bir şekilde. Yani bunu ben kendi başıma bu kadarını yapabildim yani. Dedektif değilim ben. Psikiyatri doktoru değilim. Antropolog değilim. Sosyoloji uzmanı veya sosyolog değilim. Her şeyi kendim yaptım yani. Be- <laughs> Beynimde elli bin çeşit farklı insana bölündüm ya. Ya burada ne işte senin teknik kapasiteni ve e, beyin gücünü üstsel bir hal al. Ne diyordu o? Oxford, Harvard. Orada okuyanlar da hani yapay zekanın okuttuğu işte gücü elinde bulunduran kişilerin para karşılığı okuttuğu kişiler yani. Oysa yani orada okuyanlar da zeki insanlar değil yani ha. Onları da okutan sistem. Anladınız mı? Aynen. Kapatıyorum. Bunu da ona ek yaparım. Ek, ekleye ekleye böyle tren gibi oldu ya. Tren kazası. Ya mesela şimdi toparlamaya çalışıyorum ya. Gri araba gene. Kemiğin memo kırık. Tamam hatalıyız can. Gösteriyoruz biziz. Gördün. Sinirlendik. Hızlıyız biziz. Yani işte ben rakun diyorum. Siz gri siyah işte. C I A ve martı. İşte yani M I T. Her tarafta onların arabası var. Sistem olarak bunu kabul ediyor. Tamam gördün lan.
Tamam, sistem olarak bunu kabul ediyor. Tamam. Ama şimdi bak ben e, her videoda her seferinde bunları söylüyorum. Hayatım boyunca sürekli saldırıya uğruyorum. Yani saldırıya uğramaktan sıkıldım artık diyorum arkadaşlar. Yani bıktım diyorum ya, bıktım bıktım. Bıktım artık ya. Yani şimdi sen histeri oluyoruz, işte vibrasyon patlama yapıyor, biz de dayanamıyoruz falan. Bunun arkasına sığınamazsın ki. Adam diyecek ki elli tane video atmış diyecek herif. Kurtlar kuşlar yol gösteriyor diyecek. Bu herif diyecek Musa'dan ya da işte diğerlerinden, İsa'dan ya da işte diğer Davut'tan bilmem neden farkı yok ki diyecek. Peygamber gibi adam çalışmış diyecek. Ne diyeceksin o zaman? Neyi bahane edeceksin yani? İşte ya İbrahim'i de öyle ateşe atmışlardı falan. O da İbrahim gibi yandı arada gitti falan mı diyeceksin? Ya böyle bir saçmalık olur mu ya? Böyle bir lekeyle yaşayacaksın yani ha. Ya böyle bir salaklık olur mu? İnanıp inanmaman umurumda değil benim. İstersen git Nutella'ya tap. İstersen git beyaz peynire tap. Umurumda değil diyorum bak. Bana davranış biçimin önemli ya. İnancın umurumda değil benim. İster Müslüman ol, ister Hristiyan, ister Yahudi. İnancın umurumda değil. Bana davranış biçimin ya benim için önemli olan. Ya üç yıl oldu ya. Bunun öncesinde bir otuz dokuz sene var. kırk iki yıl yapar ya. Yani bir e, düzgün hareket edemiyor musun? Her şeyi bahane ediyorsun. Ben burada her şeyi deşifre ettim. Neyin arkasına sığınacaksın şimdi? Yani arkasına sığınabileceğin bir şey de kalmadı. Her şeyi deşifre ettim. Neyin arkasına sığınacaksın şimdi? E şimdi bu kayıtlar herkesin elinde var. Ya bırakın arkadaşlar. Bak kapatıyorum şimdi. Bunları da diğerlerine ek yaparım. Tamam mı? Tamam mı? Bitti yani, bak kafamı dinlemek istiyorum artık. Yoruldum diyorum ya, sıkıldım diyorum ya artık. Göster göster, anlat anlat. Bin defa gösterdim ya. elli tane video, elli tane yazılı paylaşım. elli defa aynı şeyleri tekrarlıyorum, atıyorum, tekrar gösteriyorum, çalışıyorum, tekrar gösteriyorum. Yeter yani. Yok sen hasta mısın, yok sen deli mi? Ya bırakın bunların arkasına sığınmayın. Kendi sahada kullandığınız insanların arkasına sığınmayın. Birilerinin arkasına sığınmayın diyorum bak. Hepiniz zaten devlet için çalışıyorsunuz. Al bak. Ah, martı geçiyor. Satılıklar diyor bak. Satıyorlar, illetler izleteceğim kaptan. Yani birbirlerini satıyorlar diyor yani. Para karşılığında iş bitiriyorlar falan işte. Burası çalışma alanı falan. E zaten hepiniz bir renk koduna bulaşmışsınız. Hepiniz devletin himayesine girmişsiniz. Holdingleriniz kaçmış. Bunu bundan önceki videoda anlattık. Yani birbirinizi yiyorsunuz. Ahmet gidiyor, Mehmet geliyor, Ahmet'i yiyor. Mehmet gidiyor, Hüseyin geliyor, Mehmet'i yiyor.
E şimdi benim olayla hiçbir ilgim alakam yok. Siz benden ne istiyorsunuz oğlum lan? Ben dedim ki yani herkes bana sürekli gelip bulaşıyor. Yani bu insanlar niye bana sürekli gelip bulaşıyor? Ben bunu dedim bir inceleyeyim. Onu da yani Gata'daki bir doktor söyledi. Psikiyatri doktoru. Oğuz dedi sen kendine yani kusur kabahat bulma da dedi. Önce bir etrafını incele. Şimdi ben doktora gittim psikiyatriye, adama dedim ki ya dedim belki dedim benim bir sorunum vardır. Yani herkes dedim delirmiş olamaz. Belki dedi herkes kafayı yemiştir dedi Oğuz. Belki herkes bozulmuştur dedi. Belki akıllı olan sensindir dedi yani. Etrafını dedi bir incele. Bir yıla yakın adamın yanına gidip geldim. Etrafımı incelemeye başladım. Nereden inceledim? İncelemez olaydım. Gerçekten herkese kafayı sıyırttırmışlar. E şimdi sen bunun arkasına sığınamazsın. üç yıldır video, paylaşım, yazılı, görsel, videolu anlatıyorum, gösteriyorum, izliyorsun. Beni Türkiye'de tanımayan kalmadı. Şimdi sen neyin arkasına sığınacaksın? Bunu da onlara ek yapacağım. Tamam. Şimdi bunu e, gergin olduğum videonun başına ekleyeceğim. Orada resimler falan da var. Renkleri tur döndün diyor. Yani rüzgar gülü işte rengarenk. Bir sürü rengi kaç defa yendin, gösterdin, anlattın. Nasıl anlattın Memo, izlettin kaptan. Gösterdin, evet doğru, izlettin kaptan.
Operasyon müdürü falan. O beni alan on beş gün.
İşte olimpiyat, işte Namık Gedik falan açılımlarıyla birlikte yazının olduğu yere konmuş. Çalışıyorum, anlatıyorum, tamam izlet diyor. Şimdi işte başını eğiyor, utanıyor. Şimdi kaldırdı başını, evet. Çünkü telepatik olarak e, benim söylediklerimi direkt olarak algılıyor ve ona karşılık veriyor. Yani başı öyle eğik kalmıyor. Direkt ondan sonra kaldırıyor kafasını, toparlanıyor falan. Gerçi bunu daha önceki videolarda gösterdim. Bunu da o öfkeli olduğum videoya ekleyeceğim. İlk o videoyu yayınlayacağım. Ondan sonra başka bir video daha var, onu atacağım. Hadi bakalım.